Sektördeki birlikteliğimizi daha da perçinlemek istedik. Ben bu genel kurulun Uluslararası Fuar Yapımcıları Derneği'ne ve üyelerine ve sektörümüze, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Önemli olan böyle bir genel kurulda diğer dernek başkanlarımızın da yer almış olması. Fuarcılık sektörünün içinde bulunmuş olduğu sıkıntılar, olması gerekenler, yanlış olanlar, doğrular, yeni projeler, yeni öneriler hepsi yeni dönem içerisinde gerçekleşebilecek olan şeyler. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu platformu Ankara'da temsil etmek suretiyle platformumuzun almış olduğu kararları gerek Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gerek Ticaret Bakanlığımıza ve ilgili bakanlıklara iletilmesini, e, sağlamak üzere sık sık bir araya geleceğiz başkanlarımızla birlikte. Yeni yüzyıla yeni bir yapı ile girmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Bu bizim olağan genel kurulumuzdu. Bugün yeterli çoğunluğu sağladık ve bu olağan genel kurulumuzu yaptık. Ama bunun sadece bir olağan genel kuruldan öte bir fuar toplantısı, sektör meclislerinin toplantısı, sektörün sorunlarının dile getirildiği bir toplantı olsun istedik. Çeşitli dernek temsilcilerini, çeşitli dernek başkanlarını davet ettik toplantımıza. Fuarcılığın sorunlarını, fuarcılığın problemlerini temsil etme anlamında bu güç birliğine ihtiyacımızın olduğu herkes tarafından da kabul edildi. Biz bundan sonraki tüm eylemlerimizde, tüm planlarımızda bu beş dernek olarak, aynı platform olarak yolumuza devam edeceğiz. Ve sektörün daha iyi noktaya gelmesi, fuarcılığın tanıtılması, fuarcılığın çeşitli desteklerden faydalanabilmesi için işbirliğimize devam edeceğiz.